Merhaba. Gizemli yerler ve doğaüstü konular, insanlığın merakını ve hayal gücünü her zaman beslemiş, keşiflerin ve araştırmaların önünü açmıştır. Tarih boyunca, dünyanın dört bir yanında bulunan gizemli yerler ve doğaüstü olaylar, insanları büyülemiş ve heyecanlandırmıştır. Bermuda Şeytan Üçgeni'nden Stonehenge, Nazca çizgilerinden El Dorado'nun kayıp şehrine, insanlık, bilinmeyenin ve sırların her zaman peşinden gitmiştir. Antik uygarlıkların izlerini sürmek, kayıp hazineleri aramak ve doğaüstü olayların sırrını çözmek, insanlığın keşif tutkusunun bir parçasıdır. Bu video serisinde, gizemli yerlerin ve doğaüstü olayların dünyasına bir yolculuk yapacağız. Bilimsel araştırmalardan mitolojik efsanelere, tarih öncesi dönemlerden modern zamanlara kadar, sırlar dünyasının derinliklerine ineceğiz. Hazırsanız başlayalım. Birinci sırada, Bermuda Şeytan Üçgeni var. Bermuda Şeytan Üçgeni, Kuzey Atlantik Okyanusu'nda bulunan, gemilerin, uçakların ve diğer deniz araçlarının kaybolmasıyla ilişkilendirilen gizemli bir bölgedir. Bermuda Şeytan Üçgeni'nin sınırları, Miami, Bermuda ve Porto Rico arasındaki bir alana çizilir. Bu bölgeyle ilgili sayısız efsane ve spekülasyon bulunmaktadır. Bazıları, gizemli kayıpların nedenini doğal afetler, manyetik alan anomalileri veya tehlikeli deniz koşulları olarak açıklamaktadır. Diğerleri ise bu kayıpları, UFO'lar, paranormal aktiviteler veya zaman-mekan kırıkları gibi doğaüstü olaylarla ilişkilendirir. Ancak gerçekte, Bermuda Şeytan Üçgeni'nde gerçekleşen kayıpların nedeni henüz kesin olarak bilinmemektedir. Eskiden manyetik olduğu sanılan fakat, günümüzde okyanus akıntılarının etkisiyle oluşan, bir doğal gaz kaynağına ev sahipliği yaptığı düşünülen bir alandır. İngiliz, Independent gazetesinde yer alan habere göre, bu bölgedeki anormalliğin nedeni, bölgenin üzerinde uçak bombası etkisi yapan altıgen bulutlar. Uçak bombası etkisi yapan bu bulutlar, okyanusa doğru inen güçlü hava akışlarına sebep oluyor. Başka bir deyişle bugüne kadar yaşanan onca kaza ve kayıp haberinin nedeninin bu ani hava değişimleri olabileceği varsayılıyor. İkinci sırada Stonehenge var. Stonehenge, İngiltere'nin güneyinde, Salisbury Ovası'nda bulunan, Neolitik ve Bronz çağına tarihlenen gizemli bir yapıdır. Stonehenge, devasa dikili taşların yerleştirilmesiyle oluşturulmuş bir dairesel yapı ve halka şeklinde dizilmiş büyük taşlarla, yatay taşların bir araya gelmesinden oluşur. Stonehenge'in nasıl ve neden yapıldığı, günümüzde de gizemini korumaktadır. Bazı araştırmacılar, Stonehenge'in astronomik gözlemler için bir tapınak veya takvim olarak kullanıldığını öne sürerken, diğerleri bu yapıların dini veya törensel amaçlar için inşa edildiğini düşünmektedirler. Stonehenge'in yapımında kullanılan taşların nasıl taşındığı ve nasıl yerleştirildiği hakkındaki teknikler de henüz tam olarak anlaşılamamıştır.
Bu antik yapının inşa ediliş amacı ve nasıl yapıldığına dair birçok teori ve spekülasyon bulunmaktadır. Stonehenge, gizemi çözülememiş, devasa ve sırlarla dolu yapılar arasında yer almaktadır. 3. sırada Nazca Çizgileri var. Nazca Çizgileri, Peru'nun Nazca Çölü'nde bulunan devasa kum alanlarına kazılmış bir dizi esrarengiz desen ve şekillerdir. Bu çizgiler, kuşlar, hayvanlar, insanlar, geometrik desenler ve karmaşık figürlerden oluşur. İlk Nazca çizgisi, 1926 yılında keşfedilmiştir. 12. yüzyılda yaşamış İnka uygarlığından eski oldukları kesindir. Milattan önce 200 ile milattan sonra 700 arasında tarihlendirilmektedirler. Nazca çizgilerinin nasıl ve neden yapıldığı henüz bir sırdır. Çizgilerin oluşturulmasında kullanıldığı varsayılan teknikler arasında kazarak ve taşları yerinden oynatarak veya kısmen kazılarak beyaz taş altındaki koyu kırmızı toprak tabakasını açığa çıkarılması ile şekil oluşturma yer alır. Çizgilerin oluşturulma amacı günümüzde de tartışma konusudur. Teorilerden bazıları, bu çizgilerin dini amaç taşıdığını ve tanrıları memnun etmek için yapıldığı, astronomik gözlemler için bir araç olarak kullanıldığı veya su kaynaklarını işaretlemek için kullanıldığı yer almaktadır. Ancak Nazca çizgilerinin en büyük gizemi, sadece havadan görülebilmeleridir. O dönemdeki insanların nasıl bu kadar büyük ve karmaşık desenleri oluşturabildiği sorusunu beraberinde getirmektedir. Nazca çizgilerinin kuş bakışı ve yüksekten bakılmaksızın bu derece muntazam bir şekilde çizilmeleri, kimilerine göre olanaksızdır. 4. sırada Easter Adası ve Moai heykelleri var. Easter Adası, Büyük Okyanus'ta, Şili'ye bağlı Pasifik Okyanusu'nda bulunan gizemli bir yerdir. Easter Adası, gizemli, devasa kafası ve bedeni olan Moai heykelleriyle ünlüdür. Bu heykeller, volkanik taşlardan oyulmuş, devasa insan başlarıdır. Adanın çeşitli bölgelerine dikilmişlerdir. Moai heykellerinin yapılış amacı ve adaya nasıl yerleştirildiği konusunda birçok teori bulunmaktadır. Bazıları, heykellerin adanın reisleri veya liderleri tarafından yapıldığını ve ölmüş aile büyüklerinin ruhlarını temsil ettiğini öne sürerken, diğerleri ise bu heykellerin tanrıları veya koruyucu ruhları temsil ettiğini düşünmektedirler. Easter Adası nüfusunun nasıl ve neden azaldığı da bir sırdır. Teorilere göre, adadaki ormanların yok olması, kaynakların tükenmesi veya yerleşim yerlerinin çöküşü gibi faktörler, ada sakinlerinin yok olmasına sebep olmuştur. Easter Adası ve Moai heykelleri, insanlık tarihine ve geçmişe dair birçok soruyu beraberinde getiren gizemli bir yerdir. Günümüzde de araştırmacılar ve turistler için büyük bir çekiciliğe ve öneme sahiptir. 5. sırada bulunan efsane Atlantis.
Atlantis efsanesi, antik Yunan filozofu Platon'un eserlerinde yer alan ve kayıp bir medeniyetin varlığına işaret eden bir hikayedir. Platon, eserlerinde Atlantis'in, büyük bir adada bulunan ve gelişmiş bir uygarlığa sahip olan bir krallık olduğunu anlatır. Atlantis'in varlığı, henüz bilimsel bir gerçek olarak kanıtlanmamıştır. Birçok araştırmacı, bu efsanenin sadece Platon'un bir kurgusu olduğunu düşünmektedir. Ancak, Atlantis efsanesi, zaman içinde birçok spekülasyon ve araştırma konusu olmuştur. Atlantis'in var olduğu iddia edilen yerler arasında, Akdeniz'in, Atlantik Okyanusu'nun ve Karayip Denizi'nin birçok farklı bölgesi öne çıkmaktadır, ancak hiçbir yerde net bir kanıt bulunamamıştır. Atlantis'in varlığı henüz bir sırdır. Atlantis efsanesi, insanların merakını ve hayal gücünü besleyen birçok kitap, film ve diğer eserlere ilham kaynağı olmuş, büyüleyici bir hikayedir. 6. sırada Angkor Wat Tapınağı var. Angkor Wat Tapınağı'nın hikayesi oldukça ilginçtir. Angkor Wat, Kamboçya'nın Siem Reap şehrinde bulunan, dünyanın en büyük dini yapılarından biridir. 12. yüzyılda Khmer İmparatorluğu'nun hükümdarı Suryavarman II tarafından Hindu tanrısı Vishnu'ya adanmıştır. İlk olarak Hindu tapınağı olarak inşa edilmiş, daha sonra Budist tapınağı olarak kullanılmıştır. Angkor Wat, dünya mirası olarak kabul edilmiş ve UNESCO'nun koruması altına alınmıştır. Angkor Wat Tapınağı'nın inşa ediliş amacı ve nasıl yapıldığı henüz bir gizemdir. Bazı araştırmacılar, tapınağın astronomik bir düzenleme ile inşa edildiğini ve Hindu kozmolojisiyle uyumlu olduğunu öne sürerken, diğerleri, tapınağın gizli geçitler ve odalar içerdiğini düşünüyorlardı. Ayrıca, tapınağın inşa edilmesi için nasıl bir teknoloji kullanıldığı da belirsizdir. Çünkü o dönemde bu kadar büyük ve karmaşık bir yapıyı inşa etmek oldukça zordu. Angkor Wat Tapınağı, gizemli yapısı, mimarisi ve tarihiyle tüm dünyada büyük ilgi çeken yapılar arasında yer almaktadır. 7. ve bu serimizin son gizemli yapısı, Machu Picchu. Machu Picchu, Peru'nun En dağlarında, 2430 metre yükseklikte bulunan ve İnka İmparatorluğu'na ait, bugüne kadar çok iyi korunarak gelmiş, antik bir kenttir. 7 Temmuz 2007 tarihinde, dünyanın yeni 7 harikasından biri olarak seçilmiştir. Şehir, İnkalı bir hükümdar olan Pachacutec Yupanqui tarafından, 1450 yılları civarında inşa ettirilmiştir. İspanyol istilacılar, 1532 yılında buraları işgal ederken, sık dağlar arasında kalmış bu şehir, istilacılar tarafından fark edilmemiş ve bu sayede zarar görmemiştir. Machu Picchu'nun inşası tamamlandıktan kısa süre sonra yayılan çiçek hastalığı salgını nedeniyle şehir terk edilmek zorunda kalınmıştır.
Machu Picchu, 200'den fazla merdiven sistemiyle birbirine bağlı olan taş yapılardan oluşur. Şehrin 3000 basamağı bugün bile gayet iyi durumdadır. Şehrin inşasında kullanılan özel taşların, vadiden raylı halat sistemiyle zirveye taşındığı düşünülüyor. Ayrıca, hemen yanında Huayna Picchu isminde, 2720 metre yüksekliğinde bir dağ bulunur. Bu dağa giden patika yol, Machu Picchu'dan bakılınca görünmeyen gizli bir geçit şeklindedir ve tırmanış yaklaşık 2 saat sürmektedir. Huayna Picchu'nun zirvesinden tüm Machu Picchu şehrini ve çevreyi 360 derece gözlemlemek mümkündür. Şehirde, içinde 100'den fazla insan iskeletinin bulunduğu, 50 adetin üzerinde mezar keşfedilmiştir. Bu keşfe istinaden şehrin, İnkaların yetiştirme ve disiplin yeri olduğu teorisi geliştirilmiş, ancak zamanımızda bu teori geçerliliğini yitirmiş durumdadır. Bugün daha çok kabul gören teori, şehrin 700'den fazla İnkalı asil ve din adamına ev sahipliği yapmış olduğudur. Machu Picchu, Güney Amerika'nın en çok turist çeken yerlerinden biridir. Sezona göre günlük ziyaretçi sayısı, çökme riskinden dolayı 2000 kişi ile sınırlı tutulur. Huayna Picchu'ya ise günlük alınan ziyaretçi sayısı 400 kişi ile sınırlıdır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bunun gibi birbirinden ilginç içeriklere ulaşabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere.